Dünyanın en büyük deniz kuşları albatroslar. Hayatlarının büyük bir kısmını karadan uzak adalarda yavrularını yetiştirmek ve büyütmekle geçirirler. Bu yüzden de dışarıdaki tehlikelere karşı fazlasıyla savunmasızdırlar. Karadaki uysallık ve sakinlikleri yüzünden Hollandalılar onları aptal martı olarak adlandırır. Gökyüzünde kanat açıklığı 3 metreyi bulduğundaki uçuşu bile o kadar zarif ki hayran kalmamak elde değil. İhtişamlı kanat açıklığı aslında günümüz uçak teknolojilerindeki kanat modellemelerine ilham oldu. Yüksek irtifalara tırmanmak ve o şiddetli rüzgarlara rağmen süzülmekte birer ustalar. Bunu yapmalarını sağlayansa hava akımlarını nasıl kullanacaklarını çok iyi bilmeleri. Albatrosların kanat açıklığı günümüz ticari uçaklarındaki kanat tasarımlarında kabul edilmiş bir referans haline geldi. Üstelik sakin rüzgarları ya da dingin havaları sevmezler. Çünkü sağlam gövdelerini havada tutmakta güçlük çekerler ve su yüzeyinde dinlenmeyi tercih ederler. Onların ihtiyacı olan sert dalgalar ve keskin rüzgarlar. Göz çevresindeki koyu çizgi sayesinde kaşları çatık bir görünümleri vardır. Bu kadar uçabildikleri için mi bilinmez ama çok uzun yaşarlar ve yaşlılıktan ölen birkaç kuş türünden biridir. Dünyanın uçan en büyük kuşu olan albatroslar hakkında duygusal bir efsane var. Albatroslar gerçekten üzülünce ya da eşlerini kaybedince karaya hiç inmeden, durmaksızın ölesiye kanat çırparlar.